Geleceğe bakan bu sektörlerin ve bu temaların geleceğe doğru nasıl geliştiğini, evrimleştiğini incelediğimiz bir etkinlik serisi düzenledik. Bu sene yapacağımız 5. etkinlik Ticaret 2.0. Geldiğiniz, katıldığınız, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Ticaret sadece perakende değil, sadece e-ticarette değil. Ticaret aslında son derece kapsamlı bir konu. Bugün de bununla ilgili çok farklı konuşmacılar ayarlamaya çalıştık. Ve konu ticaret olduğu için biraz da ticaret yapalım dedik. Girişimci davet ettik. Girişimcilerin standları var dışarıda ve alabileceğiniz ürünler, hizmetler size sunuyor olacaklar. Diğer etkinliklerimizden farklı olarak o girişimcilere kısaca sahnede yer vereceğiz. Daha önceki programlarımıza katılanlar bilirler. Genelde burada peş peşe bazı konuşmalar yaparız. Sonunda da bir panel düzenleriz. Bugün de öyle olacak. Ama bugün araya bir de konu ticaret olduğu için biraz ticari bir panel koyalım. O arkadaşlara kendilerini tanıtım fırsatı verelim dedik. Söze başlamadan, gerçi bir miktar başlamış oldum ama bu etkinliklerin mümkün olmasını sağlayan sponsorlarımıza huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Migros en başta olmak üzere bizim hem çok yakın dostumuz, birlikte farklı işler, projeleri yaptığımız, hem bizim baştan beri Gelecekhane'yi destekleyen nadide bir kuruluşumuz. Diğer arkadaşlarımız da SAP'den bir yabancı bir konuşmacımız var, Mark aramızda. Benden sonra o yer alıyor olacak. Herhalde arada Migros var. Sponsor sırasıyla gidiyoruz ve Optimist dergisi yine ilk baştan beri basın sponsor olarak dışarıda onların dergilerini de alabilirsiniz. İninal bir ödeme sistemi, bir PayPal kredi kartı burada Türkiye'de alabileceğiniz. FIT Solutions'da bir e-fatura çözüm entegratörü, dışarıda standları var. Onları da sahnede dinleyeceksiniz. Çok teşekkür ederiz onlara bunu bize sağladıkları için. Şimdi ben çok kısa konuşuyorum genelde. Burada daha benden daha uzman insanlar var. Ben biraz gelecek perspektifi vermek istiyorum ve benim ticarette gördüğüm, bizim Gelecekhane'de incelediğimiz 3 tane konu var. Bunların üzerinden geçiyor olacağız. Burada deşifre etmeyeceğim. Konular teker teker işledikçe toparlamaya çalışacağız. Birinci konu, dijitalle gerçek yakınsıyor birbirine, kaynaşıyor. Yeni şeyler ortaya çıkıyor. Bu kendini farklı şekillerde gösteriyor. Ticaret normal bildiğimiz Migros işte ya da Koton ya da herhangi bir şekilde gıda, gıda dışı, tekstil, konfeksiyon, ticaretin her türlüsü, perakendenin her türlüsü bir şekilde, çünkü bu cihazları hepimiz taşıdığımız için bu cihazlarla, internetle ve daha farklı teknolojilerle fiziki mekanlarını dijitalleştiriyorlar. Ve burada yolun başındayız. Önümüzdeki yıllarda çok ilginç inovasyonlar göreceğiz. Dışarıda bir tane Beacon şirketi var, Infonomy ve mekanın lokasyon olarak ve cep telefonunuzla, akıllı telefonla mekan arasında ilişki kurmanızı sağlayacak teknoloji sunuyor olacak. İşte ayrıca Teknolo şirketi size sahnede Google Glass ile ilgili demo yapacak ve müşterimiz de dijitalleşiyor. Sokakta yürüyen kişi de dijitalleşiyor. Üzerinde bir bilgisayar taşıyor sürekli. Bu bilgisayar sürekli küçülecek. Belki vücudun üzerine entegre edilecek. Kolunda bileklik var, gözünde glass var veya benzeri teknolojiler var. O da insan ötesi bir şeye geçiyor aslında kabiliyet olarak. Mekan da mekan ötesi bir şeye dönüşüyor. Dolayısıyla bu dijitalleşme ilginç bir trend. Yani her türlü fiziki mekan dijital teknolojilerle zenginleşecek. Biz İngilizce augmentation diyoruz genelde. Ve burada yolculuk yeni başlıyor. Nesnelerin interneti dediğimiz konuyla daha ilginç şeyler görüyor olacağız. Diğer yandan yine yaratıcılık, inovasyon ilginç bir şey. Fiziki mekanla, fiziki eşyayla dijital eşyaların arasında köprüler kuruluyor. Augmented reality, yani bir ekrandan bir yere baktığınızda orada aslında olmayan, yani Lego'nun önündeki gri alana bu tablet uygulama üzerine herhangi bir şey projekte edebiliyor. Sadece o ekranda gözüküyor. Fizik, gerçek dünyada öyle bir şey yok. Sanal dünyada öyle bir şey var. Buradan düşünebilirsiniz bunlarla ne yapmak istediğinizi. Kampanyayı mı göstermek istersiniz? Başka tamamlayıcı ürünler mi göstermek istersiniz? Başka müşteriyi, yani müşterinin ihtiyacı olan ya da bir şey satmak istediğiniz, hizmet sunmak istediğiniz kişi işine yarayacak neler olabileceğini ancak biz hayal gücüyle tarif edebiliriz. Bunun ilmi yok.
Yine fiziki cihazlardan, bildiğimiz dijital ama gerçek bir cihazdan alışveriş yapmayı olabildiğince basitleştirmeye çalışıyoruz. Amazon'dan One Click Buy tuşunu kullananlar vardır aramızda. Kindle kullananlar varsa Kindle'da tamamen basitleşti. Herhangi bir kitap gördüğünüz an tek tıkla Kindle'ınıza iniyor. Hem almış oluyorsunuz hem indirmiş oluyorsunuz, anında okuyabilirsiniz. Daha hızlı bir tüketim modeli çok az yerde var. Türkiye'de pek kullanılmıyor. IPTV'de bazı yerlerde biraz var. Amerika'daki Netflix'te bir reklam gördüğünüzde ben bu filmi ya da bu diziyi, bu bölümü, şu tekrarı tekrar izlemek istiyorum dediğinizde tek tuşla ve çok yakında tek bakışla hemen para harcayabilirsiniz ya da istediğinizi alabilirsiniz. Bu daha önce var olmayan imkanlar ve bunu yapan şirketler arkasındaki, onu biraz sonra konuşacağız, çok büyük akıl yürütüyor. Çok büyük analitik uygulamalar kuruyor ve onlarla sizin ne alacağınızla ilgili çok ciddi öngörülerde bulunuyor. Yine dijital dünyayla fiziki dünya, bir ekran, bir ayna ama ekran ve kişinin üzerinde bir kıyafetin nasıl duracağıyla ilgili bir uygulama. Basit uygulamalar bunlar. Maker Faire'e katılanlar varsa aramızda orada da bazı augmented reality ile ilgili uygulamalar yaptık ve open source teknolojilerle yaptık. Yani bunlar pahalı teknolojiler değil. Bunu sadece doğru iş uygulamasını yakalamak lazım. Ne işe yarayacağını yakalamak lazım. Arayüzünün iyi olması lazım. Yani böyle bir aynanın karşısında değişik şeyler denemek için <clears throat> artık nasıl bir kontrol arayüzü geliştirilecekse ve orada ne gösterileceği çok iyi tasarlanması lazım. Bu anlamda tasarım ciddi bir şekilde ön plana çıkıyor. İyi tasarım çok değerli bir hale geliyor. İkinci konu da insan odaklı ticaret, alışveriş. Bir insanın derdini çözmemiz gerekiyor. Bir insanın derdini çözdüğümüzde o kişi o hizmete ne değer gördüğünü genelde o değer biçebilir. Ve bizim tahmin ettiğimizden daha fazla değer de biçebilir. Segmentasyonda genelde kaçırılan nokta hizmette ve fiyatta çok ciddi farklılaşmaya gidilebileceği. Fiyattaki farklılaşmayı bize bu charter hava yolları çok iyi bir şekilde öğretti. Aynı uçakta, aynı uçuşta, yan yana koltuklarda 30 lirayla 300 lira arasında farklı fiyatlarda oturabiliyorsunuz. Farklı sektörlerde yine perakendenin içinde de farklı mağazalarda, farklı mahallelerde aynı ürün farklı fiyatlarda olabiliyor. Çünkü alıcısı o fiyatı ödemeyi uygun görebiliyor. Böyle bir kalabalıkta Müşteriniz olanla müşteriniz olmayanı ayırt edebiliyor musunuz? Sizinle ilgileneni, ilgilenmeyeni ayırt edebilecek miyiz? Bununla ilgili bir hesabımız var mı? Dükkanımızın önünden geçen bir kişi bizim dükkanımızdan haberi var mı? Bizim kampanyamızdan haberi var mı? Bizim onun dükkanımızın önünden geçtiğinden haberimiz var mı? İster fiziki dükkan, ister dijital dükkan. Burada özellikle ihtiyaç odaklı, insanın yaşamsallık hali odağa alınırsa, yani ben tekstil satıyorum, konfeksiyon satıyorum, dükkanımda bu ürünler var. İsteyen gelsin, buyursun, alsın dönemi bitmek üzere. Bizim mottomuz müşteri değil, şimdi insan kral dedik. İnsan daha henüz müşterimiz olmak zorunda değil. Ama benim markamı sevsin. Benim markamı severse mağazama gelir, ister dijital ister fiziki ve muhtemelen müşteri olma ihtimali daha yüksek. Ve sadece müşterimi segmente etmem yeterli değil. Tüm kitleyi segmente etmem lazım ve aslında mikro segmentin bile altına geçip her birey kendi başına bir segmenttir diyebilmemiz lazım. Birey odaklı, kişi odaklı ve ihtiyaç odaklı bir analiz modeline geçmemiz lazım. Çünkü doğru kişileri yakaladığımızda verebileceğimiz hizmetlerde sınır yok. Ve iş modelinde de sınır yok. Bu böyle egzajere etmek için en gidilebilecek en pahalı hizmetlerden bir örnek vermek istedim ama yavaş yavaş mağazalarda bile kişiler eşyalarını taşımak istemeyen müşterilerimize her türlü konsiyerj hizmeti verebiliyoruz ve bunun bedelini ödeyecek çok müşteri de var gördüğünüz gibi. Ve o yine akılla alakalı. Bayanlardan özür dilerek tüketim çılgınlığını bayan resmiyle betimledim ama genelde istatistiklerde yanılmadığımı söylüyor. Buna rağmen bir kişinin eline evden çıkarken hedefliğinden daha fazla poşet alması tesadüf değil. Ve bu artık hesaplanabilir bir şey. Matematikle, istatistikle, elimizdeki verilerle bir kişinin tahmin ettiğinden veya arzu ettiğinden daha fazla harcamasını, daha farklı ihtiyaçlarını gidermesini sağlayabiliriz. Analitik uygulamalardan bahsediyoruz ve ne kadar çok veri o hesaba dahil edersek, modeli ne kadar geniş kapsamlı kurgularsak ve normal, şimdi şöyle bakarken Akan'ı gördüm, bize ilginç şeyler anlatacak biraz sonra sunumunda. İşin psikolojisine, sosyolojisine, antropolojisine kadar inersek, algılara kadar ve duygulara kadar inersek ki önümüzdeki yıllarda neuroscience'ın, beyin bilim gelişmesiyle daha da ileriye gidiyor olabileceğiz. Daha farklı arzular ve duygular hesaba katabileceğiz herhalde. Ve o kişinin belki kendisinin bilmediği arzularına dahi cevap veriyor olabileceğiz.
Lokasyon son derece önemli. Beacon'lardan bir miktar bahsettik. Aslında biz herkesin nerede olduğunu bilebiliyoruz. Çünkü çoğu insan üzerinde telefon var, akıllı telefon var, GPS var ve o kişinin nerede olduğunu ve oradan da bir context analizi yapabiliriz. O kontekste günün saatinde yaptığı son transaction'lara göre ve içinde bulunduğu duruma, mekana vesaire göre aslında senaryolar kurgulanabilir. Ve o senaryolara göre bir sonraki aksiyonu ne olabilir, bir sonraki harcaması ne olabilir, bir sonraki alışverişi, bir sonraki ihtiyacı ne olabilir? Çok hesaplanabilir şeyler artık. Ve burada bir skill set yeterli değil. Sadece bir business analistin çalışması yeterli değil. Sadece bir matematikçinin ya da istatistikçinin çalışması yeterli değil. Burada karma ekiplere ihtiyacımız var. Ve bu karma ekipler bu konteksten, elindeki verilerden ya da ulaşılabilecek verilerden ilginç modeller kurgulayabilir. Ve mobil cihazlar bugün genelde işte akıllı telefon ya da tablet olarak çoğumuzun üzerinde var. Büyük oranda neredeyse artık bu tür toplantılarda da neredeyse herkeste var ve yakın bir zamanda akıllı telefon standart herkesin üzerinde olacaktır diye varsayabiliriz. Senaryonun uç noktası o cihaz ile, kişiyle haberleşebiliyoruz. Neredeyse her zaman ve insanlar çocuklarımıza, aramızda gençler de var. Z kuşağından olan kişiler de var. Epey öğrenci de katılıyor toplantımıza. Benim kızım 10 yaşında, cüzdanını unutur, evin anahtarını unutur ama cep telefonu pek unutmaz. Ve bu böyle devam edecek. Ve o telecihaz küçüldükçe muhtemelen yani bir şekilde bizim entegre bir parçamız olacak. Şu an için 10 yaşındaki bir çocuğun zaten neredeyse entegre parçası haline geldi. 10 yıl sonra muhtemelen fiziken entegre bir parçası haline gelme ihtimali yüksek. Bunlar bilim kurgu senaryoları değil. Bunun üzerinde çalışılıyor. O cihaz çok daha küçülecek. Ekranda işte lense ya da glasa ya da başka bir şeye dönüşebilecek herhalde. Dolayısıyla 3 konudan bahsettik. Ben çok uzatmayacağım. Daha ilginç sunumlar yapacak arkadaşlar var aramızda. Dijital ile fiziki hibrit bir hale geliyor ve bu çok ilginç, bu çok değerli. Sadece e-ticaret ya da sadece perakende değil, bunların karışımı ve hibrit modelleri ile karşılaşacağız, daha çok karşılaşacağız. Bildiğimiz normal bir mağazanın çok dijital komponenti olacak. Bildiğimiz bir e-ticaretin fiziki komponentleri olacak. Evde bana o duyguyu yaşatmaya çalışacak. Ben koltukta otururken, yatarken tabletin içinde mağazayı ya da o ürünü ya da her neye bakıyorsam o deneyimi bana yaşatmaya çalışacak.
Daha insan odaklı düşünmemiz gerekiyor. Sadece müşteri odağın ötesine geçmemiz gerekiyor ve ihtiyaç, insan, yaşamsallık hali, o durumla ilgili ilgilenmemiz gerekiyor. Ve daha çok akıl koymamız gerekiyor. O veriler var. Akıl bir nevi matematik demektir. Daha çok matematikçiye ve tamamlayıcı bilimlere ihtiyacımız var. Özellikle davranış bilimlerine, sosyal bilimlerine, social sciences ya da humanitarian sciences deniyor İngilizcesinde. Onları daha çok dahil edersek hesaplarımıza daha insana dokunan modeller ortaya çıkacaktır. Bugün galiba alfabetik sıralama böyle olduğu için böyle gözüküyor ama benden sonra Mustafa Bartın, Migros'tan Genel Müdür Yardımcısı. Migros'ta bunlarla ilgili pek çok proje var aslında. Migros geleceği yaşıyor ve bize kısmen geleceği yaşatıyor. O deneyimleri paylaşıyor olacak. Sonrasında Mark Hollenstein, Hybris, SAP'den Omnichannel'da ticaret. Omnichannel önemli bir kavram. Ben çok girmek istemedim o konuya. O anlatsın bize, paylaşsın deneyimlerini diye. Sonrasında sırayı karıştırıyor olabilirim ama Akan Abdullah var aramızda Davranışlar Enstitüsü'nden ve tam bu davranışsal boyutunu anlatacak. Algı, algı ötesi, duygu, duygu ötesi. Umut Gökbayrak da ticaretteki diğer trendlerini Aslanoba grubun CTO'su Umut. O da bize onları anlatacak. Bülent herhalde gelmedi daha. Bülent Tekmen panelde yer alacak. İninal'ın Genel Müdürü. Tekrar programa bakacak olursak, burada varmış, buradan kopya çekebilirmişiz. Umut, sonrasında Akan. Sonra küçük kısa bir ara vereceğiz önce. Sonra bu girişimcileri dinleyeceğiz hızlıca. Onlar da hem eğlenceli hem ilginç tanıtımlar yapacaklar. Kısmen sunum, kısmen video, kısmen demo olacak. Sonra da tekrar tanışmamız, sohbet etmemiz için bir ara vereceğiz. Ve ondan sonra bir panelle devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ederim katıldığınız için. Girişimcilerimiz dışarıda görmüşsünüzdür belki. InRobotech bir robot demosu yapıyor olacak. iBeacon teknolojisini tanıtıyor olacak. Üç dörtgen 3D printer ki işte yine o hibrit bir teknoloji, fizik ile dijitali entegre eden bir teknoloji. Dışarıda da demo var, aralarda görebilirsiniz. Trendbox, Real Time Analytics, gerçek zamanlı marketing şirketi ve yine fiziki mekanla dijital bulut bilişim imkanlarını entegre ediyor. Teknolo'da Levent arkadaşımız Google Glass'ı bize tanıtıyor olacak. Peki, çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Yüksek müsaadenizle Mustafa Bartın'ı sahneye davet ediyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.